Elbette sadece Suriye'deki dengeleri değiştirmedi. Aslında Türkiye ile ilgili olarak algıyı da değiştirdi. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kere PYD koridorunun tamamlanamayacağı meselesi artık kabul edilmeye başlandı. Nitekim Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı Blinken biz kantonların birleştirilmesine karşıyız şeklinde bir açıklama yaptı. Tabii burada Türkiye'nin kaygılarını gözeten bir açıklama olduğu görülüyor. Dolayısıyla Türkiye sahadaki başarısıyla, sadece müdahil olmasıyla değil başarısıyla böyle bir sonucu elde etmiş görünüyor. Fakat sahadaki mücadele devam edecek. Yani Türkiye el baba ilerlemeye çalışırken aynı şekilde PYD'nin de çeşitli hareketlilikler içerisinde olduğu, onun da Türkiye'den önce el baba ulaşmak gibi bir gayretinin olduğunu biliyoruz. Yine Rakka operasyonu nasıl yapılacak, orada YPG yer alacak mı, almayacak mı, Türkiye nasıl bir rol üstlenecek, bunlar biliyorsunuz Erdoğan'ın Obama ile olan görüşmesinde de ele alınmıştı. Bir de tabii Musul meselesi var yine DAEŞ'le ilgili olarak. Orada da Türkiye katılacak mı, katılmayacak mı? Orada Haşdi Şabi denilen Şii milislerin olmasını istemiyor Türkiye ve Türkmenlerin kendi aralarındaki o Sünni Şii ayrılığından kaynaklanan husumetinin bir katliama gitmesini istemiyor. Dolayısıyla bu Suriye ile Irak'ın da artık beraber değerlendirildiği yepyeni bir düzleme geçti bence Türkiye'nin Fırat Kalkanı operasyonuyla. Algı açısından baktığımızda öncesinde Türkiye daha ziyade belli uyarıları yapan, kırmızı çizgilerini söyleyen, yine güvenli bölge ısrarını, isteğini, teklifini ısrarla söyleyen bir ülkeyken şimdi kendisi başarılı bir operasyon yürütüyor. Bu Türkiye'nin hem DAEŞ'le mücadelede en öne geçen ülke olması sebebiyle Türkiye'nin algısını olumlu yönde etkiledi diye düşünüyorum.